Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. وَاِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Kur'an okunduğu zaman kulak verin, susup dinleyin. Hem kulak vereceğiz hem de susmamız gerekir. Yani sadece kulak vermeyle yetinmeyeceğiz. Bazı kardeşlerimiz ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim'i okuduğu zaman eli işte, gözü oynaşta, efendime söyleyeyim. Yani Kur'an-ı Kerim'i duyuyor ama efendim Kur'an-ı Kerim'e kendini vermiyor. Susmamız. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Böylece Allah'ın merhametine nail olursunuz buyuruyor. Şimdi kafirler ne yapıyordu biliyor musunuz? Şöyle buyuruyor Rabbimiz kafirlerin nasıl davrandığıyla alakalı. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ. İnkar edenler bu Kur'an'ı dinlemeyin. لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ. Öyle diyorlardı onlar. وَالْغَوْ ف۪يهِ. Okunurken şamata çıkarın. Ses çıkarın, bağırın, çağırın. Evet, derlerdi. وَالْغَوْ ف۪يهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Böylelikle iman edenlere üstün gelirsiniz. Bakın şeytanın tavsiyesini kafirlerin, inkar edenlerin Kur'an okunurken ama ses çıkarın ki hiç kimse bir şey anlamasın. Halbuki bize ne yapacağız? Allah Teala'nın emri, bunu hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Rabbimiz bizlere neyi emrediyorsa onu yapmamız ne kadar önemlidir. Kur'an okunduğu zaman susacağız, dinleyeceğiz değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.